Hoş bulduk. Sağ olun.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim, siz nasılsınız?
Hoş geldiniz, şerefler verdiniz Sayın Valim. 18-24 Mart Yaşlılara Saygı Haftası etkinlikleri kapsamında Osmaniye Valiliği himayesinde düzenlenen iftar yemeğine hoş geldiniz.
Delikanlı. Maşallah.
Sayın Valim hoş geldiniz.
Sizi görünce mutlu oluyorum. İyisiniz değil mi? Maşallah.
ثلة من الأولين وقليل من الآخرين على سرر موضونة متكئين عليها متقابلين. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. اللهم أحينا حياة طيبة بالصحة والعافية في الدنيا والآخرة إنك على كل شيء قدير. اللهم زد وبارك ولا تنقص بحرمة الفاتحة.
Bugün yine sizleri ziyaret etme, sizlerle beraber olma imkanımız oldu. Tuttuğunuz oruçları Allah kabul etsin. Sağlıkla, huzurla daha nice inşallah Ramazanlara, bayramlara kavuşmanızı diliyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Ellerinizden öpüyorum. İyi ki varsınız. Allah başımızdan eksik etmesin.
Hafızalarıyla tarihimiz, tecrübeleriyle geleceğimiz olan kültürümüzü, sosyal ve aile değerlerimizi yarınlara taşımamızı sağlayan geçmişin tanığı, geleceğin rehberi, büyüklerimizin Yaşlılar Haftası'nı kutluyoruz.
Sefalar getirdiniz, sefa geldiniz dostlar. Sefalar getirdiniz, sefa geldiniz dostlar.